Rukiye, bu dolap var ya, bütünüyle geçme sıkıştırmayla çatıldı.
Evet.
Nerede vida var sadece? Menteşesinde var. Evet, menteşelerinde var. Metal olarak ve bir de vidalanmış olarak. Her şeyle de elle çalışıldı. Sadece kaba doğrama için, o da fazla da değil yani. Kaba doğrama için makine kullanıldı. Görüyor musun kapının kulpunu?
Hı hı.
Açıldı. Ha, şurayı toplamamışız. Hemen toplayalım orayı. Üstte rafı var. Elbiselerin asılacağı yer. Görüyor musun şunları? Bunların hepsi geçme bak.
Evet.
Şurayı, kavaleyi görüyor musun? Ahşap kavaleyi çakmışım. Şu yan tarafından bak oraya. Bak.
Evet.
Şunların geçmelerini görüyor musun? Şurada.
Hı hı.
Şuralar.
Evet.
Bu taraf da öyle. Bunlar takılıyor oraya. Asıl oraya. <coughs> Elbiselerini, iç çamaşırını vesaireyi falan koyacak. Buraya da koyacak. Buraya da koyacak. İyi mi?
Evet.
Şu ortalıktaki boşluk, ortadaki boşluk uzun elbisesini denk getireceği bir aralık olarak ya da 40 yılda bir giydiği ayakkabısını falan koyduğu yer olarak düşün ya da başka elbise koyar.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl?
Çok güzel.
He? Her şeyle geçme bak. Her şeyiyle. Görüyor musun şuraları bak? Bak.
Evet.
Bunlar geçme. Şuralara bak. Gördün mü? Hep geçme. Hep. Hep geçme. Geç diyemiyoruz. Geçme diyoruz. Tamam. Sadece şu menteşeler de var. O kadar. Şu kilidi görüyor musun?
Oo.
Bak. Hop. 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 Buradan buraya saplanıyor. Bu da buradan buraya. İzle. Şuradan görecek misin bak? Gördün mü?
Hmm. Evet.
Gördün mü bak?
Hı hı.
Ha?
Hı hı.
Bak. Bu da gelmiyor. Gördün mü? Orası.
Hı hı.
Beğendin mi?
Evet.
Kapılarına bak. Bu kapı tam niye açılmıyor? Ha, açılıyor değil mi? Böyle. Böyle. Kestane duvarları, tabanı ve tavanı.
Hı hı.
Şu şeyleri, taşıyıcıları, kasası dişbudak ve kiraz. Efendim şunlar kayın. Sepetler ve raf tahtası kayın. Şunlar da kiraz. Şey kayın diyorum. Ladin. Şu askı şeyi çıtası kayın. Efendim başka. Ayakları kayın. He. Şu larex. Larex. Şu yuvarlak diskler larex, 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 larex. Kayın. Böyle.
Çok güzel.
Kapatıyorum. İzliyor musun?
Evet.
Ve kapattık. Şu yanları gördün mü? Bak geçmeleri görüyor musun geçmeleri? Hı? Bak kırlangıçlar. Bu ayağın üstüne oturuyor bu. Ayağı sabit değil. Ayağın üstüne bindirme bu.
Hı hı.
Bu ayak gibi bir alın buraya yapılabilir üstüne. Şu örtüyü, şu şey kapatsın diye. Öyle. Ne kadar? 1.40'a 75 60. Öyle.
Ellerinize sağlık.
Siz sağ olun.